<clears throat> Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Tabii ki gündemimiz e, transfer konusunda olacak. İnşallah e, Trabzonspor bu sene e, çekirdek kadroya dört beş tane futbolcu ekleyecek. Çünkü bunu hem teknik direktörümüz Fatih Tekke ve hem de e, kulüp başkanımız Sayın Ertuğrul Doğan e, bunu bizzat kendisi söyledi. Şimdi bu Onuachu konusunda da değindi. Ben dedi sekiz on milyon euro para veremem dedi. Ee, bir de Southampton kulübü küme düşmüş bir takım. Onun için başkana ben bu hususta, bu konuda katılıyorum. Çünkü bizim elimizde de iki tane forvet var. Ee, bir Danilo Scala, iki Draguş. Bu iki futbolcudan da Trabzonspor'un yararlanması, bunları devamlı oynatıp e, Trabzonspor'a kazandırması lazım Fatih Tekke Hoca'nın. Evet. Ee, başkanı dün dinledik. İlk ağızdan dinledik. Yalnız bu Onuachu defteri kapanmış değil arkadaşlar. Ee, Trabzonspor yani beş veyahut da altı milyon euroya bu transferi bitirmek istiyor. Yani fazla ezilmeden, büzülmeden, fazla yara almadan e, Onuachu da otuz bir yaşına gelmiş arkadaşlar. Yani bir futbolcuya da sekiz milyon euro e, transfer bonservis parası ödenmez. Yani bunu akşam Giray Kaçar'ın e, kanalında da e, söyledi Giray Kaçar. Giray Kaçar da başkanımıza bu hususta hak verdi. Şimdi e, gelelim bu e, Lundstram. Lundstram ve e, Barasic. İkisinin e, kulüpten gitmesi için altı bin euro gerekiyor. Ya bunların sözleşmesini feshedecek ya da bunlar kulüpte kalıp oynayacaklar arkadaşlar. Ya yazık, günah değil mi? Adamlar bir yere gitmek istemiyor. Kardeşim, e, şeyi bilmem, Barasic'i bilmem. Barasic'i pek oynarken görmedim ama e, Lundstram eğer yanında yöresinde iyi oyuncular olursa adam bu sene gördük yani gol, gol ve goller de attı. Yani Öyle boş bir oyuncu değil. Topu kazanacaksın arkadaşlar. Oynatacaksın. Yani bu güzel kadronun içine altyapıda en az iki üç tane oyuncu monte edeceksin. En az. Çünkü taşıma de, taşıma suyla değirmen dönmez arkadaşlar. Görüyorsunuz İstanbul takımlarıyla, yani Beşiktaş'ı Beşiktaş'la bizim e, gruptan Fenerbahçe ve Galatasaray'la aradaki makas bayağı açıldı yani. Senin bu ligde şampiyon olma şansın yüzde yirmiler bile değil. Yüzde yirmi bile değil bak size. Bunu açık ve net konuşuyorum. Trabzonspor her sene kadrosunu güçlendirecek, e, altyapıdan da takviyeler yaparak şimdi e, bir futbol takımı oynayarak, birbirini tanıyarak, mesela e, bin dokuz yüz yetmiş ikide kuruldu Trabzonspor'un efsane kadrosu. E, tabi bunlar sürekli bir arada oynadılar. Sürekli bir arada oynadılar. Artık bunlar birbirini tanıdıkları için adamın pası nereye atacağını, o futbolcunun nereye gideceğini iyi biliyor. Şimdi başkanımız e, bir tek e, Christopher Wooh, iki bin, iki bin bir doğumlu Kamerunlu stoperle her konuda anlaşıldığını söyledi. Yani bu transfer tamam gibi, sadece ödemelerde ufak tefek sıkıntılar olduğunu söylüyor. Yani bu e, bizim e, Wagner Pina'dan sonra ikinci transferimiz sevgili Trabzonspor taraftarları. E, bir de Jeremie Boga, Fransa'nın e, Nice takımından, e, bu oyuncunun da e, bonservisi biraz yüksek. Onun için bonservisle anlaşabilirse e, Jeremie Boga'yı da Trabzonspor kadrosuna katmaya çalışacak arkadaşlar. E, bu oyuncunun asıl memleketi Fil Dişi sahili. İtalya'nın Lig birde e, Nice takımında oynuyor. Bir de e, ben geçen gazetede okudum. Patrick Berg. E, bu da Glimt oyuncusu. Gerçekten eğer Trabzonspor e, burada da bir transfer girişimleri de bulunmuş. Eğer bu transferi gerçekleştirirse gerçekten çok güzel bir transfer yapmış olacak. Adam çok iyi e, forvet. Hem orta saha oynuyor hem forvet. Yani forvete dönük orta saha diyelim. Bunun adı Türkçemizde böyle yani futbol teriminde. <clears throat> Bu oyuncuyu ben tanıyorum kendim. Güzel bir oyuncu.
Çok oyuncu eksiltiyor arkadaşlar. Çok oyuncu eksiltiği kıvrak. Ne zaman ne yapacağını iyi biliyor. Bir de Kazem, Olayık ve Şiddat'ı Rennes'te oynuyor. Yani Fransa'nın Rennes takımında ama bundan da bayağı bonservis istemişler. Bu transferin ben e, sonuçlanacağını tahmin etmiyorum arkadaşlar. Onun için bilmiyorum yani. Çünkü e, hem Hakan Yolulu hem de Giray Kaçar da e, bu transferin zor olacağını söylediler. Ya şimdi biz şu Jeremie Boga ile bu Patrick Berg'i alırsak e, yanına yani defansa bir oyuncu daha aldık mı tamam işte. Onuachu da gelecek büyük bir olasılıkla. Onuachu'yu adam indirecek mecbur yani. Yani dört bin euro, dört milyon, dört milyon diyecek. Başka çareleri yok. Adam top oynamak istemiyor Onuachu e, şeyde Southampton'da. Herif şeyde Premier Shop, Shop'ta mı oynayacak yani? Arkadaşlar. He, Uğurcan Çakır konusunu. Uğurcan Çakır konusunda da net konuştu başkan. Uğurcan Çakır Trabzonspor'un kaptanıdır. Hiçbir yere gitmiyor ve gitmeyecek dedi. Avrupa'da olursa, sadece Avrupa olursa, iyi de bir fiyat gelirse dedi, Uğurcan Çakır'a, kaptanımıza kolaylık sağlayacağız dediler arkadaşlar. Bakın, Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan Onuachu transfer için açıklama yaptı. Yani bunu ben bizzat kendi ağzımdan duydum. Doğan konuşulan sekiz, dokuz, on gibi rakamları ben vermem diyor. Geçtiğimiz sezonda on beş milyon euro istediler. O zaman da vermeyeceğimizi söyledik. Bonuslarla birlikte yapmış olduğumuz teklif beş altı milyon euro arasında şu anda görüşmeler devam ediyor diyor arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın sevgili Trabzonspor taraftarları. Allah'ın rahmeti bereketi hepimizin üzerine olsun. Videolarımı sizden izlemenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim.